Ramazan ayının son gününde İskenderun şehit mezarlıkları protokol üyeleri tarafından ziyaret edildi. Şehitlikteki programa İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, CHP Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, 39. Mekanize Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Bülent Tarhan, Deniz Üst Komutanı Deniz Albay Necati Koray Salar, resmi kurum temsilcileri, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluş temsilcileri programa katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program daha sonra Kur'an-ı Kerim ile ilçe müftüsü Ramazan Avcı'nın duasıyla devam etti.
فاذكروني أذكركم اشكروا لي ولا تكفرون.
Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, her türlü nimetlerle bizleri donatan Yüce Allah'ım, Ramazan bayramının arefesinde, şehitlerimizin gölgesinde ellerimizi kudretine açtık, boyunlarımızı büktük, huzuruna geldik. Ya Rabbi, okunmuş olan ayeti kerimeleri, yapılmış olan hatmi şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi.
Şehitlikteki program şehit mezarlarına karanfil bırakılması ve ailelere taziye dileklerinin iletilmesiyle son buldu.